Peki madem bana aşık oldunuz, zaten ben çok güzel bir kızım. Tabii aşık olursunuz şaşkın oyuncaklar. O zaman ikinizin arasından bir seçim yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, kaç gibi kaç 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 kaç.
Kaçtı.
<laughs> Cik cik döndü. Yeni video getirdim size. Hemen koşun ekrana. <laughs> Çok komik, bombastik hatta. <laughs> Gel hadi gel gel. Şimdi abone olma zamanı. Abone ol abone. Sizi seviyorum. Ya bizim bu çocuklar nerede kaldılar ya? Of. Hala haber bekliyorum onlardan ya. Güya bugün kampa gidecektik. Ama neyse. Ben gidip arabayı alayım da şunları gidip alayım en iyisi. Çıkırt. Evet. Kubik arabası hizmette. Hadi gidelim bakalım. Hop. Geliyorum. Aha buradalarmış. Arkadaşlar neredesiniz ya? Of. O kadar bekledim ki. Dorişko hadi hadi Ege Berke hadi hadi kardeşler hadi hadi. Ahmet atlayın.
Ya biz de
Kampa gidiyoruz.
sizi arıyorduk.
Hadi hadi. Oh. Bir de sürsem. Hadi arkadaşlar sığamayan arkadaki yatağa gitsin. Heh, bak Ahmet'in yanına yatın biriniz de. Bakayım sığdınız mı? Bir kişi de tuvalette kakalıyor herhalde. <laughs> Tamam hazırsak gidelim. Kamp başlıyor. Woohoo! Evet. Geldik sayılır. Bas gaza kübik, bas gaza. Bas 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 bas. Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım ya bu kamp için. Ay, ay Allah'ım ya, bu otobüsü kullanmak da çok zormuş, çok. Hop ve geldik işte. Yuhu. Ay, ay yavaş yavaş Allah sizi. Araba oynadı yerinden ya. Heh. Tamam güzel park etmişim, süper. Evet arkadaşlar kimler neler getirdiyse hemen şey yapsın, şuraya kuralım yiyelim. Vallahi bu çadırı da ben kurdum ha, ben burada yatarım. <laughs> Evet koyun koyun bir şeyler yemek falan koyun. Şu kamp ateşini de yakayım ben hemen. Heh, bir güzel yaktım. Oh süper süper. Isınalım bir güzel. Aa, Ahmet niye orada yatıyorsun yerde be? Kalksana yerden.
Ya ben çadırımı getirmeyi unutmuşum ya.
Ay Allah'ım ya. Of tamam tamam. Oh Dorişko ellerine sağlık. Hadi arkadaşlar bir şeyler yiyelim. Nem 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 nem. Ay çok güzel, ay çok güzel. La oğlum ay insana masanın üstünden. Manyak. Nem nem nem. Nem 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 nem. Ahmetciğim kulağın mı yiyecek senin? <laughs> Nem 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 nem. Oh vallahi karnım doydu. Arkadaşlar şöyle birazcık da şurada sohbet edelim. Sonra biraz dinlenelim ya. Yoruldum vallahi ya. Zaten akşam olmak üzere.
Ay, uykum geldi. Hadi birbirimize masal anlatalım, hikaye anlatalım. Hadi Berke sen korkunç bir hikaye anlat. Sen bilirsin korkunç hikayeyi. Berke?
Bir zamanlarda çok eskide korkunç bir oyuncak fabrikası varmış.
Heh. Evet. Hı.
Burada bir bebek lanetlenmiş. O bebeğin adı Huggy Wuggy'miş.
Ay sus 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 sus. Sus, korkunç şeyler anlatma, sesin de korkunçlaşıyor zaten Berkeciğim ya. Yok anlatma anlatma, tamam. Teşekkür ederim. Fabrikaymış bebekmiş. Ben korkuyorum öyle şeylerden arkadaşlar ya. Dorişko anlatsın. Hadi Dorişko bize bir hikaye anlat.
Anlatayım. Uzun zaman önce bir ormanda bir tane çocuk varmış.
Evet.
O arkadaşlarıyla bir kamp yapmaya gelmiş. Kamp yaparken hava kararmış ve birdenbire bir ses gelmiş. Herkes korkmuş ve çadırlarını açıp dışarı bakmışlar. Bir de ne görsünler? Bir canavar. Koskocaman ve mavi. Herkes evine kaçmaya başlamış. Ama canavar peşlerinden ayrılmıyormuş. Bu kadar.
Ne? Ya bu ne korkunç hikaye ya. Ya arkadaşlar bu kadar korkunç hikayeleri nereden buluyorsunuz? Ödüm çatlıyor ya. Of. Neyse ben şuraya gideceğim. Aa arkadaşlar ya ben yatağımı unutmuşum. Bir bana buraya yatak kurabilir mi? Lütfen lütfen. Teşekkür ederim Berkeciğim. Yemyeşil bir yatak. Tamam arkadaşlar. Aa! Lan ne yaptın manyak? Ya oğlum böyle şaka mı olur? Tepe takla uçtum. Görmedin mi halim ya?
Ben yapmadım.
Tamam be tamam tamam. Bir bağırıyorsun hemen sesinde şey oluyor. Aa! Berkeciğim bunun hesabını soracağım sana. Doracığım sen kurar mısın lütfen bana? Teşekkür ediyorum. Ay çok güzel ya. Vallahi bugün çok yorulmuşum. Hadi arkadaşlar ben şöyle birazcık kestireceğim. Sizler de uyuyun birazcık dinlenin olur mu? Ay ay çok uykum geldi. Piş, piş, piş. Ay akşam oluyor galiba, bakayım. Ana akşam oluyor da ne biçim akşam oluyor be. Neyse boş ver, hadi uyu kübik uyu. Ah, piş, ah, piş, ah, piş. Allah'ım lütfen Kübra Nisa çok çok mutlu olsun. Çok mutlu olayım Allah'ım, amin. Ay. Ay ne oluyor be? Ne oluyor be? Köpek falan mı geldi? Hoştu lan, hoş hoş.
Allah Allah. Dora ses yapma ya. Git uyuyorum burada ya Dora. Of. Allah'ım ya Rabbim ya. Uyutmuyorlar mı beni ya? Bunlar da vallahi gıcık oldum ha. Ya Dora. Ya kız ne var gitsene.
Kübra, ben yapmadım ki.
He. Ya ses yapıyorsun gördüm seni ya. Kıpır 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 kıpır. Git uyu bir yerde ya. Uy, tam uyumuştum. Rüyamda böyle güzel bir şeyler görüyordum. Zengin olduğumu. Geldin uyandırdın uykumu böldün ya. Neyse uyuyayım. Ah Allah'ım. Masmavi bir denizde yüzüyormuş gibi hissediyorum. Maviş maviş bir şeyler. Ay. Mavi mi? Ne mavi olsun ki ya? Ay uyuyayım be bari bir güzel. Uyuyayım. No. Ya. Ay ne oluyor? Ay ne oluyor? Ay! Ne oluyor? Anneciğim anneciğim. Ay siz de nesiniz böyle arkadaşlar? Ne oluyor?
Bugi bugi.
Bizler Huggy Wuggy'yiz. Sizi yemeye öldürmeye geldik buraya.
İyi de Ugi Ugi benim yatağıma yatıp benim yatağımı mı çalmaya geldin yoksa yatağıma yattın?
<laughs>
<laughs>
Çabuk bunu götürmeliyiz.
Nereye ya?
Evet, bunu alalım. Ben bunu çok beğendim.
Ben de beğendim.
Nereye? Aa, ya şaka yapıyorlar ya. Arkadaşlar şaka yapıyor değil mi bunlar ya? Kimin arkadaşı bunlar? Beni korkutmaya çalışıyorsunuz değil mi ya?
Kübra kaç! Bunlar Huggy Wuggy anlattığım hikayede kaç!
Ne? Ha, öyle mi? Bunlar bu.
Gel buraya.
Aa, kaç kaç kübik kaç kübik. Bir şey diyeceğim. Gökyüzüne ne oluyor? İnanmıyorum, her yer çok korkunç ve çok karanlık. İmdat, imdat, kimse yok mu? Kurtarsanıza beni. Aa, arkadaşlarım kaçıyor, beni burada bırakın.
Gelin buraya.
Hayır. Hayır, bırakın beni. Of, kaçmam lazım kübik.
Ben bu pembe kızı alacağım.
<laughs>
Aa, hayır. Allah'ım her yer çok karanlık. Nasıl kaçacağım?
Çabuk mağaraya götür bunu.
Evet, götürüyorum.
Aa, aa.
Mağaraya doğru gel.
Anne mağarası ya, ne oluyor? Ya, bırak beni, bırak beni.
Yeter.
Allah'ım çok karanlık her yer, ne oluyor? Ha?
Huggy Wuggy mağarasına götürelim.
<laughs> Arkadaşlarının hepsi öldü.
Hugi Bugi mağarası. Yo ölmediler, şurada zıplıyor.
<laughs>
Aa, her yer karanlık. Bütün Brookhaven simsiyah olmuş. Allah'ım bu nasıl bir kabus? Ne yapacağım şimdi ya? Ay.
Ya bizimle gelirsin ya da onlara dönersin sen de.
İyi de sizinle niye geleyim ki ya? Ne yapacağım ki gelip ben?
Çünkü biz sana aşık olduk.
Ne? Bana aşık mı oldunuz? İyi de siz kardeş, ikiz kardeş misiniz? İkiniz çok benziyorsunuz birbirinize.
Yok yok yok, o benim ikizim değil. O durmadan sırıtıyor. Benim dişlerim var mis gibi. Tak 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 tak.
Sen çirkinsin, ben yakışıklı.
Ne alakası var?
Evet senin biraz dişleri çirkinmiş ama bunun daha tatlı bembeyaz gözüküyor. Parayla mı fırçalıyorsunuz?
Evet. Evet.
Vay be.
Dişlerimi her gün fırçalıyorum.
Vay vay vay.
Aa!
Ah!
Yeter.
Ne bağırıyorsun be?
Konuyu kapatın. Beni çıldırtmayın.
Tamam. Peki benden ne istiyorsunuz? Gideyim ben ya. Gideyim evime. Gideyim.
Yok, gidemezsin.
Niyeymiş?
Seni beğendik.
Beni beğendiniz mi? Ama ben sizi beğenmedim. Hem ikiniz birden mi bana aşık oldunuz?
Evet.
Evet.
Bizler çünkü aynı firmanın, aynı Poppy Playtime'ın firmasının, fabrikasının yaptığı oyuncaklarız. Tabii ki aynı kıza aşık olacağız. Kime aşık olacağız?
Ha, öyle mi? Ama bir şey diyeceğim. Biriniz küçük boylu, biriniz büyüksünüz. Niye? <laughs> Niye ki?
Çünkü o middle boy, ben de large boy'um.
Ha, öyle miymiş? Vay be. Değişikmiş.
Hayır, ben aşağıda duruyorum, sen yukarıda duruyorsun ondan. Bak
Ha.
Nasıl?
senden büyüğüm.
Aa evet, doğru söylüyor ya. Allah Allah.
Neyse ben de küçük olayım.
Neyse. Peki madem bana aşık oldunuz zaten ben çok güzel bir kızım. Tabii aşık olursunuz şaşkın oyuncaklar. O zaman ikinizin arasından bir seçim yapacağım.
Evet.
En çok zıplayan kazanır. Hadi başlıyoruz.
Heh.
Hadi elinizdekileri bırakın ışıkları.
Tamam, ben zıplarım.
Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ben.
Kaç kübik kaç!
Ha, kız
Kaç kaç kaç!
Ha, kaçtı kaçtı.
kaçtı.
Kübik kaç kübik kaç! Aa, geliyorlar peşimden geliyorlar. Kübra kaçsana! Ha, kurtuldum mu onlardan? Aa, geliyorlar. Bana aşık olan iki tane Huggy Wuggy var. Ay çok korkunçlar. Arkadaşlar yardım edin, yardım edin.
<laughs> Seni yiyeceğiz.
Ha.
Gel buraya.
Hayır, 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 hayır. İmdat, her yer çok garip.
Ah, ah, güneş. Ah, ah,
Ne oluyor bize?
Ha, ölüyorsunuz tabii, ölüyorsunuz.
Ölüyor muyuz?
Oh olsun size.
ah, ah,
Pislikler.
Aa!
Vur, vur arkadaşım, vur, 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 vur onlara vur.
ah, ah.
Aa! Ah!
Ya işte böyle olur.
Dur, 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 dur.
Heh. Ana! Anam şuna bak. İçine kaçtı bu ya. Küçüldü bu. Ana! Bu da içine kaçtı. Ay siz çok minnoş oldunuz ya şimdi. <laughs> Küçüldüler. Arkadaşlar ya bunlar bana aşık olmuştu. Çılgın Huggy Wuggy'ler bana aşık olmuştular ya. Çok komik. Hadi kaçıp evimize gidelim vallahi ya. Bunlar başımıza bela olacak yoksa. Kaçın kaçın eve. <laughs>